Ha böyle boş değil yani ha. Full atmışlar bunu.
Ya.
Niye atıyorlar abi sence?
Ekmek, süt, ne olursa abi.
Ya ekmeği niye atıyorsunuz arkadaşlar ya? Ekmeği şöyle kuşlara doğrayın.
Buna dur demek lazım.
Ben tek başıma bu abiyle beraber ikimiz cennette ne yapacağız ya?
Şimdi
Canımız sıkılır.
ben şuna karşıyım. Hükümet duysun bunu, devlet adamları.
İnşallah.
Zincir marketteki zamları takip etsinler. Satmayıp da çöpe getirip de çöp bidonuna neden atıyorlar?
Evet.
Doğru mu?
Ucuzlamasın diye herhalde, he?
Aynen. Ben çöp bidonundan geçen gün Hüseyin makarna ne tür şey derse.
İsmini bağışlar mısın abi bana? Hüseyin abi. Benim babamın adı da Hüseyin. Benim babamın adı da Hüseyin. Sonra ben telefon numaramı veriyorum abi. Sen beni çaldır eve gidince. Senin telefon akıllı mı?
Akılsız.
Benim gibi akılsız yani.
Akılsız.
Sana inşallah bu...
Dayım şimdi şunu diyeyim bak. Biz geldik gidiyoruz işte. Yaşımız 62.
Ben de 63 yaşındayım.
Sizin durumunuz ne olacak?
Vahim dayı.
Peygamber Efendimizin vefat etti.
Efendim?
Vallahi vahim. Bizim durum size göre de vahim vahim.
Daha vahim diyorsun.
Ya dayım bir de şu var.
<laughs>
Biz erkek olarak dizimizde veya bir yer, şu boynumuzun altında yırtıldığımız diktiriyoruz, kapatıyoruz. Bu bayanlara ne oldu bu şekil?
Abi şimdi kadınlar, Peygamber ne demiş sallallahu aleyhi ve sellem?
Bu ülkeye.
Gün gelecek demiş. Kadınlar erkeklerin kıblesi olacak demiş. Şimdi yanlış anlama da birçok insan, benim bir arkadaşım var mesela, o müstesna, o adam kıblesi karısı değil. Ama genelde kadınlar kıblesi. Abi bir telefonum, ben böyle bir video çektim diye benim telefonumu tutukladı polis. O benden şikayetçi oldu, ben de ondan şikayetçi oldum. Böyle bir aynı senden video çektik gibi. Ondan sonra o da şikayetini aldı, ben de geri aldım şikayetini. Hala telefonum nezarethanede. 16 gün oldu. Gittim siber suçlara dün.
Abi.
Emniyete ne diyor biliyor musun emniyet? 16 günde gidiyor. O senelerce bekleyen var diyor. Ya sen ne yapıyorsun dedim ya. 15 saniyelik iş mi dedim ya. Alacaksın oradan, takacaksın bir kabloyu, bilgisayara koyacaksın. Yani bu kafirlerin işi.
Aynen.
Bunu yapan.
Aynen dayı.
Bizim dinimiz dürüstlük, doğruluk,